Hariciler sahabe değil mi?
Hayır, bid'at gruplar içerisinde sahabi yoktur. Evet, bid'at ehli gruplar içinde sahabi yoktur. Bu kesin tarihen sabit bir şey. Haricilerin içinde, Kaderiye'nin içinde, Mutezile'nin içinde, hatta bugünkü Şiilerin propaganda ettiği tarzda Şiilerin içinde bile sahabi yoktur. O dönemde bir kısım gruplaşmalar var. Yani Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasındaki savaşta Hazreti Ali'nin safında yer alanlar var. Bunlar Ali Şiası. Öbürleri de Ayşe Şiası, Osman Şiası, Muaviye Şiası. Yani taraftar anlamında, siyasi taraftar anlamında bir Şia var. Grup grup Şialar daha doğrusu var. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye arasındaki savaşta da aynen öyle. Ali Şiası var, Muaviye Şiası var. Hazreti Osman'ın kanını talep edenler daha genel bir grup olarak Osman Şiası diye anılıyor. Ama bugünkü İmamiye Şiasının ya da Şia'nın diğer gruplarının, İsmailiye olabilir, Zeydiye olabilir, başkaları olabilir. Bunların itikadi ilkelerini, kabullerini benimseyip savunan bir sahabi yok. Yani sahabe arasında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ali'yi kendisinden sonra imam tayin ettiğini, ondan sonra onun çocuklarını imam tayin ettiğini, bunların nasla, vahiy ile imam tayin edildiğini söyleyen bir sahabi yok mesela. Ali Şiası var ama bu taraftar anlamında bugünkü Şiilerin yaptığı bir önemli şeydir bu, anakronizmdir. Yani itikadı diyelim ki tarihin, e, hicretin üçüncü, dördüncü asırlarında teşekkül etmiş bir fırka var. Bu fırka kendi itikadını geriye doğru rivayet imal etmek suretiyle tarihi yeniden kurguluyor. Hazreti Peygamber yaptı bunu diyor. Ali'yi Hazreti Peygamber vasi tayin etti. Ondan sonra onun çocuklarını vasi tayin etti. Kendi inancını din haline getiriyor. Rivayet uyduruyor, sonra buna kendisi inanıyor. Oluyor din.